Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün <coughs> oynayacağız. Adı da <coughs> bugün PES 2023 oynayacağız. Pardon, 2024 oynayacağız. Abone olmayı unutmayın. İstediğim kadar 20 like geldiği için oynuyoruz. Neden mi? Kaplumbağa neden? Tamam, bu esprinin tadı kaçtı. Neyse. Evet, birisi bize Neymar Junior vermiş. Kim olabilir? Oyun verdi. 84'lük yakışmıyor sana ya. Ok. Yay nerede peki? Neyse sen onu bunu boş ver bunu. Neyse. Evet arkadaşlar, şimdi bir maça girmeden önce bir sözleşmelere falan bakalım. Bir neler oluyor, bir kim kimden, kim kimin adamı, kim kim neyse. Oğlum bu ne kadar boktan bir neyse. Ne kadar kötü bir durum ya. Sözleşmeye geliyoruz. Sayın müminler. Geldik. 294 bin param var. O parayı bana gerçekte ver, tamam mı? Neyse. Buradan mı açayım, buradan mı açayım, buradan mı açayım? Ben buradan açayım. Yani böyle. Aa hocam, bu nasıl bir YouTuber'lık ya? Abonemiz 200 bak. Bak. Bu nasıl bir şeydir? Türk şey bayrağına benziyor diye aldım oradan, kırmızı böyle. Hocam ne kadar garip bir durum ya. Tabii ki de siz de bir dakika, şu an edit yapıyorum. Abone olmayı unutmayın. KMU geldi. Bu nasıl isim? Tamam yarabbim, şansımıza sıçayım ya. Ülkesi neresi onu bile bilmiyorum. Tamam yarabbim, millete neler çıkıyor, bize neler çıkıyor ya. Orası Allah'ın lütfu, burası Allah'ın cezası arkadaş ya. Kendi takımıma görsem mülteci kampı gibi arkadaş. Böyle bir şey olmamalı ya. Geliyor mu? Güzel bir oyuncu mu geliyor? Hocam ne kadar enteresan bu durum ya. Gerçekten ayıp ya.
My enemies also play rough, so watch your step and act smart.
Çok.
For the action. Couple threads, little city traction. Stepping on shoes like it's packed in. Throw an ace deuce on my last man.
Get a little boost every time I feel a passion. Now I'm getting loose, ain't no telling where I'm crashing.
Yazık. Vallahi yazık. Puh size. Yazık ya. Bana yazık arkadaşlar. Ne kadar. Nereye taşındı ya? Bakalım oyun planına geliyoruz. Mülteci kampı burada. Çok da mülteci kampı değilmiş. Lionel Messi biraz arttırmak istiyorum. Nasıl arttırıyorduk? Oyunu unuttuk artık. Arttırma diye bir şey vermedikleri için. Oyunda arttırma neydi onu unuttuk arkadaşım ya. Hocam bu neydi be? Yok, hiçbir bok yok. Messi mi Ronaldo mu yorumlara yazın. Neden de kaplumbağa sen de yeter be abi. Yorumlara yazmayı unutmayın. Messi mi Ronaldo mu şimdi kavga çıkabilir o yüzden ya da yazın yazın. Yükseltmek için bir şey diyor arkadaş. Gelin geçenki maçtaki gibi 9-0 göreyim. Ben rüyada oynamam kardeş. Şimdi deneme maçı değil, arkadaş maçı. E-futbol Ligi, evet, e-futbol liginde oynayalım daha doğrusu. Ver bana hacı. Ver bana en zorunu ver. En zor gelsin, en zor gelsin, en zor gelsin. Tamam bunu demeriz. Bu ne lan öyle? Menemen Spor mu lan? Evet arkadaşlar, PES'le Menemen Spor maç yapıyor. Şu arkadaki müzik kapanmasını istiyorum. Paris Saint Germain ne Menemen Spor. Oo, top da bizden başlıyor. Love, Love gibi adam. Casemiro. Nelere kasıyor bu adam. Lionel Messi. Limonların efendisi yine. Verdi topu. Love. Love gibi adam. Çok sıcak bir adam kendisi. Otomatik. Love vur artık. 1-0 başladı. 1-0. 1-0. Love gibi adam. Yemin ediyorum bak. Bu çocuk büyüyünce büyük adam olacak. Ki adam 37 yaş ama sıkıntı yok. Adam emekli olmuş, yine sıkıntı yok. Gençleşince önemli. Ne kadar komik bir espri.
After 4 minutes is number 5,
Ne kadar ayıp ya. Hocam ne oluyor? Yalandan bok damlıyor hocam. Bu ne ya? Lan başlamışlar. Limonların efendisi al o topu. Eriksen, erikleri yiyen adam. David Gecik. Kim? Tanımıyorum. Lan Casemiro ne yapıyorsun oğlum? Kupa mı kasıyorsun? Allah'ım ya Rabbim ya. Leonardo da Vinci. Ne benzettim.
Otomatik adam koş. Otomatik adam koş. Allah kahretmesin seni. Lav gibi çocuk bak hemen nasıl yetişiyor. Eriksen. Limonların efendisi koş gol at sen. Sen Eriksen'a ver koçum. Sen atma. Lan bu offside mi sadece? <laughs> Tamam. Penaltı kullanıyoruz kardeş. Oradan atsak var ya. Bütün PES oynayan şeylerin ağzı açık kalacak. Bir tane velet geldi gol attı diye. O yüzden gol atmaya çalışacağız. Hadi be oğlum be abim. Hadi insanları bekletme ya. İyice sesi arttırayım. Biliyoruz lan biliyoruz tamam. Her seferinde de göstermeye gerek yok. Koçum tamam sen. Hadi. Şimdi ben ne yapacağım biliyor musun hacı? Bak şu adam burası boş oraya koşacak. Ben o yüzden tam üstüne atacağım onu. Ben bir malım. Ben bir malım. Lan başlamış ki. <laughs> Tek şansım var bunu da değerlendirmiyorum. Neyse. Casemiro. Ver topu. Allah belanı vermesin senin. Nereye gitti gerizekalı? Allah'ım ya Rabbim. Dans mı ediyoruz, futbol mu oynuyoruz? Bu nasıl bir kadro ya? Lan ne oluyor? Lav koş, helal olsun. Sen büyük adamsın. Ver topu limonların efendisine. Veremedi. Oğlum yardım etsenize siz. Sizi süs niyetine mi aldık? O kadar para verdik size ya. Allah'ım ya. Diyelim ben belki ileride büyük YouTube kanallarıyla böyle maç yapacağım. Böyle mi yapacağız lan maçı biz? Bu ne lan? Lan oğlum vursana vur işte ya. 1-0 nedir? Geçen maç 9-0 gömdük oğlum ya. Ayıp ya. Ver sen de pası. Sen ona ver. Tamam mükemmel. Sen de Lava ver. Lav koş evladım benim. Koş. Yapıştır. Gol. Hem de tam uzaktan. Başka bundan daha iyi yöneten varsa açsın. Ben göreyim. Göstersin. Helal olsun. Helal olsun.
The goal scorer for Paris Saint-Germain after 32 minutes is number 5, Denis Law.
Hocam ne oldu anasını satayım ne oldu ya?
Denis Law.
Lav koş. Lav koş. Limonların efendisi. Bir daha ya Ronaldo'ya verme işte o ta en solda ya. Cristiano Lionel Messi neredesin? Hocam ne oluyor anasını satayım ne oluyor ya? Speed. Speed koşuyor. Casemiro. Verdi topu. Casemiro. Karışmıyor hiç kimseye. Lionel Messi bir daha pası ver. Vurdu.
Hocam ne kadar salak bir durum ya.
Two added minutes has been indicated.
Hazmedemiyorum diyor adam da. Lan kaysanıza şu topa. Voleybol mu? Maç mı? Bir birader nasıl bir şey ya? Ayıp. Senin yüzün sana ayıp. Liverpool'la maç yapıyormuşuz. İşte dikkat etmedim. Sonra dayı geldi bize yok. Lan biz yer mi değiştirdik? Oğlum yer değiştirdik diye kullanmayın. Keseriz yine taraftarımızı ha. Nasıl yok. Yani tabii karşıdaki oyuncuyu diyorum. Oğlum ne kadar salak bir durum ya. Lan onu ben de atardım. Ben de atardım onu. Deyip de boş kaleye atamayan dostumuz da burada. Bu bir edit değil. Kendi ağzımla yaptım. Ronaldo ne yapıyorsun oğlum? Adam kaleye girmeye çalışıyor ya. Arkadaş hiç gerçek oyuncu gibi değil ki bakın. Messi'nin gerçek hali adam neler neler yapıyor. Ronaldo'nun gerçek hali 40 yaşında adam neler neler yapıyor. Ha bak bunları yapıyor. Lan benim kendi takımımdaki kaleye girmeye çalışıyor arkadaşım, ayıp bu ya. Yine Cristiano Ronaldo gol atmış. Al Nassr'daki gibi helal olsun ona. Benim en sevdiğim futbolcu. Bakın. O da söylemiş. Sonra yok sen onu seviyorsun. Biz bunu seviyoruz. Yok. Tam lan Lionel Messi seviyorum. Bence daha iyi ama eskiden daha iyi Ronaldo tabii. O kadar da salak değiliz oğlum.
The attendance for this match was 71,898.
Eskiden de Messi olabilir belki, ne bileyim ben de çok da bilmem. Hadi atarsın onu. Bu adam. Helal olsun. Sana Mevlana beklermiş. Helal olsun koçum. Aslanı. Aslanı. Olsun. Ne yapıyorsun ya? Of. Vallahi genç çocuk iyi çocuklar.
Paris Saint-Germain, after 64 minutes is number 5, Denis
Alın şundan da topu. Şinga kim ya? Arthur kim oğlum? Bunlar nasıl isim ya? Lan Mario kim? Bağırmıyorum ben. Hadi topu koşsana. Koşsana.
Evet. Maç bitti. Ne oluyor? Ne oluyor?
Substitutions taking place.
Ben bundan sonra bu maçı böyle oynarım. Penaltı mı? Herkes hücuma geçsin. Hücum. Düşmanın başkentini fethederiz şimdi. Haydi yiğitler. Gideriz Konstantiniye'ye. Ben ne kadar kötü şarkı söylüyorum. Hadi Cristiano Lionel Messi'nin Ronaldo'su vursa gol. Vurmadı. Neden mi? Kaplumbağa neden? Sana ne? Hadi. Bu maç bitti. Bu maç bizde artık. Bu maç bizde. Biz kazandık. Abone olmayı unutmayın. Devam ediyoruz. Lionel Messi. Devam etti. Verdi pası. Verdi pası ona. David De Gea vuramadı. Messi ne yapıyorsun oğlum? Kapışıyor musun? Üç deyince seni korkutacağım bak. Bir. İki. Korkma. Hadi. Hadi. Hadi koç. Bastı böyle. Bastı böyle. Kaç sıfır olmuş? Kaç sıfır oldu? 5-0. Osmanlı tokadı bak. 5. Siz de o zaman 5000 like atın. Hocam ne alakası var ya?
There will be 5 minutes added time.
Evet, Moldova. Lav, lav gibi adam. Lan Messi delirdi. Çok sinirlendi sana. 6-0 oldu. 6-0 6. 6-0 6. 6-0. Helal olsun ya. Büyük adamsın Messi. Ronaldo nerede lan? Çok yükseltmedim ki onu. Maçı yendik. Nasıl yendik ama? Nasıl yendik? Nasıl yendik? Nasıl yendik? Nasıl yendik?
Arkadaşlar, siz abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın. 300 abone olmaya az kaldı. Abone olun. Like atmayı unutmayın. Bay bay.